Hepinize iyi akşamlar arkadaşlar.
Kürşat.
Dayı kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün Avrupa serüvenine devam ediyoruz ve Fenerbahçe Twente mücadelesiyle sizlerle birlikteyiz arkadaşlar. Fenerbahçe evinde avantaj için, Hollanda öncesi avantajı kapmak için Twente ile karşılaşıyor. Şu anda Kadıköy'de tam dolu tribünler önünde güzel bir maç bizleri bekliyor. Aynı zamanda Beşiktaş Dinamo Kiev deplasmanında ve yaklaşık bir saat sonra da Adana Demirspor Genk deplasmanında olacak. Tüm temsilcilerimize öncelikle başarılar diliyoruz ve sözü dayıya bırakıyoruz. Maçlarla alakalı e, düşüncelerin neler?
Tabii bu akşam Fenerbahçe maçını canlı izleyip tepki vereceğimiz için oradan başlayayım. Fenerbahçe zor bir kura çekmiş. Evet. Twente köklü bir kulüp ama Fenerbahçe bu sene, özellikle bu sene çok müthiş bir kadrosu var. Müthiş bir ambiyansı var. Şu anda da seyircisi zaten gözüküyor. Yani Twente Fenerbahçe'yi zorlar mı? Aklımın bir köşesinde öyle bir şeyler geçiyor ama yani işte iki takım arasındaki kalite farkı muhakkak devreye girecektir bence. İşte inşallah Fenerbahçe buradan iki farklı bir skorla ayrılırsa şampiyonluk yolunda, yani bu kupanın şampiyonluğu yolunda ben büyük bir adım atacağını, yani gruplara kalırsa Fenerbahçe'nin işi kolay olur.
Gruplara kalacak. Evet, hızlı bir şekilde Beşiktaş maçı olur.
Beşiktaş, yani Beşiktaş o da zor bir kura çekti. Yani geleneği olan bir takım. Son savaş savaş olaylarından dolayı tamam evet kötü durumdalar ama gelenekli bir takım, dikkat etmek lazım.
on bir Ukraynalı ile oynuyor ama. Evet.
Burada en sıkıntıya düşecek takım yine Adana Demirspor. O da bence e, tecrübe eksikliği var. Adana Demirspor'da biraz tecrübe eksikliği var.
Tabii.
İnşallah ondan da iyi bir sonuç alırız. Ama bu akşam Fenerbahçe'den iki farklı bir skor bekliyorum.
İnşallah. Evet, ben de Fenerbahçe Fenerbahçe ve Beşiktaş'ın kazanmasını, Adana Demirspor'un da beraberlikle en azından bitirmesini bekliyorum.
üç bir gibi olabilir.
İnşallah güzel bir gece olur arkadaşlar. Bu arada kanalımıza abone olmayan arkadaşlar da kanala abone olmaya, bu videoyu beğenmeye ve yorum atmaya davet ediyorum arkadaşlar. Şimdi maçlara geçiyoruz.
İşaretini verdi Ferdi. Flap geldi. Flap vuruşu.
Oo, Twente çok etkili kullandı serbest vuruş.
Oo. Vallahi kale tutsa gol ha.
Ferdi
Vur, vur.
vuruşunu
Ya cılız vuruyorsun Ferdi ya. Atmıştı sen oğlum bir tane öyle.
Stein.
Tehlikeli geldi Twente, direkten döndü.
Oy ana.
Topa.
Ananı avradın.
Top ağlarda Twente golü buluyor.
Dakika yirmi.
yirminci dakikada Twente golü buldu. Offside olmuyordu orada. Top direkten döndü ve ağları.
Ya İrfan Can ne yapsın ya?
İşte pas.
Twente bir sıfır
Topu da git direğe vuruyorsun, çık dışarıda.
İrfan Can bomboş kale.
Oo!
Yine İrfan Can uzaklaştırdı savunma. Fenerbahçe alarm veriyor. Fenerbahçe savunması alarm veriyor. Oo, inanılmaz devamını getiremedi.
Oh! Lan.
Fred belini kırdı rakibinin. Taraftarlar ayağa kaldırıyor.
Pazara pazara. Salı pazarına. Bak ipneye bak, ayağını uzatıyor.
İnanılmaz bir hareket yaptı gerçekten de.
Ön direğe doğru savunma kesti. Fred tekrar sağa bırakıyor. Szymański kalabalık içerisi. Orta geldi.
Kafa, gol, gol, gol. Çok ilginç bir gol.
<laughs> Oo.
Çok uzaklardan bir kafa golü.
Aa, Icardi'nin golüne benzedi.
Kafasına çarptı gibi biraz Oosterwolde'nin. Çok çok ilginç bir golle Fenerbahçe beraberliği buldu.
Çok güzel. Çarpma olur mu ya, adam böyle koydu kafayı ya.
Evet, ilginç bir gol. Kalecinin de biraz. Oo, çok sert hareket. Çok sert hareket.
Sarı kart. Lan sarı kart.
Sarı geldi ama kırmızıya da dönebilir.
Oo.
Çok sert.
Oo, direkt kaval kemiği.
Çok sert. Kırmızıya dönecek.
Kırmızı kırmızı.
Dönecektir kırmızıya çok net şekilde.
Direkt vurmuş.
Evet, sarı iptal, kırmızı kart. Twente on kişi. kırk ikide çok kritik bir anda. Kırmızı kart. Twente on kişi kaldı. Bu önemliydi.
Olur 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 olur, bu iş olur.
Güzel bir kaç.
Aa!
Szymański.
Bu var ya.
Szymański.
Bu çocukta iş var.
Szymański atıyor, attırıyor. Fenerbahçe altmışıncı dakikada öne geçiyor.
Bu çocukta iş var.
Güzel verkaç. Ardından Szymański güzel vurdu topu.
Harbi güzel var.
Gerçekten güzel vurdu. Kritikti. Dakika altmış. Şimdi farkı arttırması gerekiyor Fenerbahçe'nin.
Bir daha, bir daha, bir gol daha yeter.
Çok iyi geldiler yine. Bir vuruş üç oldu.
Oo!
üç oldu.
İrfan adamım.
İrfan Can attı. altmış iki iki dakika sonra
Aa, şimdi üç bir oldu.
Fenerbahçe farkı ikiye çıkarttı.
Az önce de üç bir dedin sen. <laughs> Allah söyletti, Allah.
Orada üç bir miydi? Yanlış söyledi. Orada iki birdi. Şimdi üç bir oluyor.
<laughs> Ha, ben, ben anladım onu.
Ferdi'nin asisti, İrfan'ın golü, üç bir oldu skor.
Hemen kullandı. Dzeko hareketli.
Szymanski içeriye koştu. Dzeko görür mü onu? Çevirdi.
Vur! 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 Vur!
İrfan, İrfan.
Vur!
<laughs> Adamım İrfan var ya orasını burasını yırtıyor var ya.
İrfan!
Cengiz'in korkusundan var ya İrfan eski ayarlarına döndü ya. Helal olsun lan.
Oyuna girdi. İki gol attı İrfan Can. Fenerbahçe dördü buldu Twente karşısında. Artık turu yüzde seksen oranında bitirdi Fenerbahçe.
Aa ben sana bir şey diyeyim mi? beş olmalı bu maç ya.
Ama kaleci de gerçekten Twente kaleci, kaleci mi acaba?
beş yakışır da ya.
İnanılmaz hatalar yapıyor.
Oğlum dört ile altı bir sıkıntılı skor ama beş oldu mu rahat, güzel oluyor.
beş olabilir, evet.
beş yakışıyor ya, beş.
Güzel aldı. Koşu var.
At önüne.
Koşu var. Ver.
At lan beş yap.
Ver.
Benim için yap lan.
Ver. Ver. Lan versene. Verse bomboş.
İbine üç taraftan boş gidiyor adamlar ya.
Sıyrıldı. doksan artı ikide beş gelir mi?
At onu. Yapacağın işin.
Penaltı.
Verdi.
Penaltı. Penaltı. beş oldu.
Hadi sakın ha. Oğlum ben beş dedim sakın.
Ve beş.
Tadic.
Fenerbahçe turu bitiriyor. Fenerbahçe turu bitiriyor. beş bir. Çok rahat bir galibiyet Fenerbahçe'den. Twente on kişi kaldıktan sonra Fenerbahçe turu koparttı. Tadic on fire diyor Fenerbahçe taraftarı ve skor beş bir.
Ne diyorlar yani?
Tadic yanıyor.
<laughs> Çok da kötü.
Çok da kötü penaltı atmış.
Direkt adam adam yatmasa var ya.
Dokunmuş zaten ama çıkaramadı. Evet arkadaşlar, videonun da pardon. Evet arkadaşlar, maç sona erdi. Fenerbahçe beş, Twente bir. Aynı zamanda Beşiktaş maçından da gelecek haberle birlikte videoyu sonlandırmak istedik. Beşiktaş'ta doksan artı dörtte yeni transferi, ismini de şu anda telaffuz edemiyorum ama onun golüyle üç iki kazandı ve Dinamo Kiev'i deplasmanda üç iki yendi. Şu anda devre arası Adana maçında da gol yok, sıfır sıfır iyi gidiyor.
Adana da atacak ha.
Gayet iyi gidiyor. İyi de oynuyormuş baktığımıza göre.
Yus- Yusuf dehşet top oynuyormuş ya.
Aynen. Fenerbahçe'de turu artık koparttı diyebiliriz. Ee, çok çok rahat bir galibiyet. beş bir müthiş bir skor rövanş için. Artık oraya e, seyahatse bir geziye gidecek Fenerbahçe Twente'ye.
Tatil, eğlence, gezme.
E, tebrik ediyoruz, artık gruplara kaldı diyebiliriz Fenerbahçe için. <laughs> Beşiktaş da çok büyük bir avantaj aldı. İnşallah Adana Demir de avantajla döner. Evet baba, sen ne diyorsun?
Valla ben sana bir şey diyeyim mi? Bak burada çoğu kişinin bildiği çok güzel bir şey söyleyeceğim. Avrupa için, Türkiye için o sene bu sene.
Evet, bu sene gerçekten, geçen sene de fena değildi. Geçen sene de iyiydi.
Aa, bu sene çok iyi ya.
Ama bu sene gerçekten iyi gidiyoruz.
Fenerbahçe kaç maç oynadı Avrupa'da?
İşte beş Bu beşinci maçıydı.
Bu beşinci maçı mı toplamda? Kaç galibiyet aldı?
Avrupa'daki beş galibiyet aldı.
<laughs> Ya beş maç oynadı, beş galibiyet aldı.
Galatasaray beş maçta dört galibiyet aldı.
Kaç gol attı ya? Dünya gol attı ya.
Adana Demirspor'da iyi skorlar alıyor. Beşiktaş da aynı şekilde iyi skorlar alıyor. Hepsini tebrik ediyoruz.
Çok iyi. O sene bu sene uşaklar.
Dün ve bugün de iyi skorlar geldi arkadaşlar. Hepsini de tebrik ediyoruz. Fenerbahçe'de gerçekten üstün bir oyunla on kişi rakibini beş bir ile geçti. Turu da geçti diyebiliriz.
Valla ben, ben Twente konusunda biraz endişelerim vardı. Yani sonuçta tehlikeli takım, eski bir takım, köklü bir takım.
Tehlikeli takım bu arada.
Yani o da oranın büyük bir takımı, ismi büyük bir takım. Yani her an her şey olabilir. bir sıfır oldu. İrfan Can'ı tebrik etmek lazım.
İki olabilirdi.
Kaleci İrfan Can'ı.
İki olabilirdi.
O golü yese çok büyük sıkıntı. İşte o, o gol bence kırılma noktasıydı. Tebrikler İrfan Can, tebrikler diğer İrfan Can.
Evet.
Yani benim iki senedir savunduğum ve Fenerbahçeli arkadaşların bana karşı çıktığı İrfan Can yeni bir moda girdi.
Bu sene iyi başladı o da.
Çünkü niye? Niye, niye başladı? Önünde çok iyi bir adam var.
Evet, Cengiz var.
Yani Cengiz'i yedekte bırakmak çok zor bir şey. İrfan bu sene harbi yırtınacak. Çok iyi gidiyor yani Avrupa'da Türk takımları çok iyi. Bu sene iyi, müthiş.
Evet. Umarız da devamı gelir.
Tebrik ediyorum Fenerbahçe ile Beşiktaş'ı da.
Tüm takımlarımızı tebrik ediyoruz. Umarız devamı da gelir arkadaşlar.
Gelecek, gelecek gruplarda bunlar.
Bol bol Türk gecesi yapmak istiyoruz tabii ki biz de videolarda. İnşallah bu şekilde devam eder. Videonun da sonuna geldik. Bu video arkadaşlar lütfen like butonuna basmayı lütfen unutmayın.
Muhakkak, muhakkak
Aynı zamanda yorum yapabilirsiniz. Kendi düşüncelerinizi belirtebilirsiniz.
abone olmayan arkadaşları da özellikle abone olmaya bekliyoruz.
Evet, kesinlikle. Abone olmayan arkadaşlar da arkadaşlar abone tuşuna basarak bize destekte bulunabilirsiniz diyoruz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.